Neye?
Paraya.
Sen bulamadın mı hala?
Yok ya. Kimse dolar biriktirmiyor ki.
Oğlum alt tarafı 5 milyon istiyor çocuk.
Arda'dan başka.
Bir şey istemiyor.
Evet işte ama
Arda yokuş yapıyor bize ya.
Arda şöyle bir sallansa.
İn lan, in lan, in lan, in.
bir yere bağlı. O yüzden. Parayı bağladık biliyor musun?
Sen söyle nereye bağlarız, biz çözeriz onu.
Hı hı.
Arda ban yapacağız kardeşim. Seçme çakalarını.
Allah'tan yayınım açık. Şahitlerim var. Havada durdum. Aha Görkem sıçtı.
Akın'la şey yok. Yok. Akın'la Yusuf.
Aha iftardan sonra ben kaçar lol.
Ben de gidebilirim ya, sorun değil.
Yo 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 yo.
Sen yükledin mi?
Benim bir var. Tabii.
Hızlı internetin
İftardan sonra sen neden kaçıyorsun?
5 kişi olacağız kanka, bana yer yok.
Ha, hani 5 kişi nerede?
bana yer yok. Asıl.
Yusuf'la Akın.
Neredeler hani?
Yusuf şimdi Yusuf'u
Ben gelirim dedi ya.
Kim dedi?
bırak bir kenara.
Öğrensin çocuk ya, biz 8 senedir oynuyoruz. Benim zaten rankla da derdim kalmadı artık.
Siz iyice düşünmüyorsun.
Hı. Bandit yok mu? <laughs>
Görkem Castle oynarsan ben Bandit alacağım.
Murat düşürdüğüm gibi nasıl çıkardım ama seni.
Hadi Castle oyna Görkem. Görkem. Kanka sen Bandit'i alsana Ufuk.
Görkem. Istık.
Istık. Ben bandit alayım.
<clears throat> Görkem sigara öldürür.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Diyorlar ki havaları var.
Al işte.
Bir de böyle yapıyor insanın böyle siniriyle oynarcasına.
Evet.
Görkem çıktın çıktın. Çıkmazsan kapatırım üstüne.
Vallahi çıktım abi.
Op 4 has located a bomb.
Açayım mı orayı?
Defend accordingly. 10 seconds left. 5 seconds left.
Burayı biraz daha açsam.
Op 4 has located a bomb.
Teşekkür ederim. Lan. <laughs> Lan.
Gelir güldür güldür.
Attık ağımızı, bekliyoruz hocam.
Şuraya da bir bızıklayaydın keşke.
Bilis geliyor.
Ne yanlı?
Yukarıda Bilis var Görkem. Gitme. Kaçtım ben.
Bu tarafta adam var, oraya gitme.
Oğlum inşallah koridorda kimse yoktur. Beynime verir vallahi. Hocam şurayı dövüyor.
Ananı burada bekliyormuş ya.
Ayda.
Arkasında bekliyormuş ya.
Al.
Banvit. Bunlar.
<clears throat>
Ne oluyor oğlum?
Düşüyoruz hocam.
Murat kesin çok rezil öldü. Çok sessiz kaldı çünkü.
Hiç rezil ölmedim de. Görkem sıkıştırdı oraya bizi ya.
Beklemeyin, gelsinler ya.
Bekleyeceğim.
Ne kanki?
Buraya da açak ya.
Sıkıştırdık oraya kendimizi diyorum.
Aynen yukarıda da arkalı önlü bekliyorlarmış ya.
Bilis ya. Engellemiyoruz Bilis'i. Bizi sikerttiriyor. Şu eğimi bırakmasan alırdın onu sen.
Ben bırakmadım. Açtım geri.
Dağlara taşlara.
Kanka ama açık çıkmak var. Açıp kapatmak var.
Evet. Koşayım da arkalayayım diye azıcık hız kazanırım belki.
Sağ, solunda solunda.
Patlat.
Yok öyle bir şey. Dayı bakıyor değil mi oraya?
Hı hı, bakıyor. Sen oraya bak kanka. Dayı siktirme.
15 seconds left. One Op 4 remaining.
Ya şu mouse'u amına koyacağım.
One friendly operator remaining.
Don't bro.
Of.
Op 4 eliminated.
Job.
Mission successful.
Nice job dude. Mozbil'den türlü türlü rezillikler.
Thank you very much.
Murat seni bekliyorum.
Ne için?
Alayım mı Frost? Alayım hadi. Ne olur ne olur.
Ufuk tornum var mı?
Var var.
Varmış.
Çıldıracağım ya.
Protect the bombs.
Senin bıçak atma işi neden oluyor?
Ya mouse'a ayarladım. İster istemez baş parmağı duymuyor. Başka yere attın mı? Daha atmadın değil mi?
Aa, attım.
This will be fun.
Attım attım gel.
Deploying Razor Wire.
Arayacağım.
Şurada.
Tamam.
Şu sonuncusu için şurada bekliyormuş gibi yapacağız.
10 seconds left.
Ama buraya atmayacağız biliyorsun. Dronlar gitsin.
5 seconds. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Yani site'da kimse kalmıyor. O yüzden ben gitmiyorum oraya.
Yapıştır göt deliğine. Hayır hayır ben geliyorum.
Görkem o zaman ikimiz varız.
Aynen burada şey kırıldı.
Aha şuradan geldiler.
Hibana'nın canı çok az.
Ha siktir buradan geri girilmiyor mu? Ya sikeceğim yapacağınız işi be.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Nerede lan?
Changing mag!
Dörez.
Yatak odası dolu. Sık şunu be amına.
Nomad salladı içeriye. Görkem oraya bakıyorsun değil mi? Buraya.
Bakıyorum da attığım adam geliyor mu bilmiyorum amına koyayım.
Gelmez gelmez. Görkem orada beyazlı adam var.
Reload!
Ay açmış orayı ya.
Sağımda, tam sağımda. İçeride adam.
Dur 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 dur.
Heykelin olduğu yerde.
Kuruyor lan.
Bir kere full right kamera. Full right.
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it.
Full up man.
Görkem bas artık.
Basıyorum.
Koşuyorum tamam. O yanına o yanına aynen.
Solunda.
Defuser located. Protect the bombs.
Hadi.
Disable the defuser.
Niye pompalına gitmedin?
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Denk getiremem diye mi?
Yok kanka ondan değil, denk getirdim dedim. Şeyin arkasında zannettim. Şunun arkasında zannettim ya. İlk başta oraya baktım ya.
Olsun 1 artı 1.
Alayınızdan özür dilerim.
Fenrir'imiz yok değil mi ya?
Neyimiz?
Yok, sıkıntı yok kanka. Fenrir'imiz yok. Legion oynayayım ben. Güzel bir Legion seçimi. En sevdiğim Legion bu.
Kanka Vigil'in pompalısını oynamasam mı ya? Heh.
Ha.
Teşekkürler.
Bu da 7-2.
O zaman Vigil oynamam ona.
Nasıl iyi değil, yapma gözünü seveyim.
Protect the bombs.
Kanki tekliğe
Sen kim?
alıştım ya saldırıda.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Well secured!
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Welcome mat deployed.
Nereden vurdular?
Hızlı geldiler yukarıdan.
Yukarısı mı?
Hı hı.
Evet. Ay vermiş orayı piç ya. Ben bugün niye bu kadar kötüyüm ya? İlk Frost koyduğumuz yerden giriyorlar abi. Beyler site'dalar bombada.
Oğlum bu ne lan?
Güzel.
Biri kapkan oturdu.
Var mı info?
Kamera geziyorum ama yok gibi.
One friendly operator remaining.
Headshot'tı lan o.
Nerede?
Biri.
Yukarıda. Eş var. Canını yaraladım ama finka var basar. Kankam.
Aman koyayım, karşıya fokuslandım hep ya.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Hiç bakmadım oraya.
Ne güzel tutmuş şeyim ya. Benim ilk el, kusura kalmayın. Çocuk daha acemi.
Claymore'um olsun ya benim. Sik sik yerlerden gidiyorum, arkama koyarım. Hani chat niye? Durgun, sessiz.
Ben yokken öyle oluyorlar.
You need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Çok sıkıntıya gireceğiz. Efsane güzel setup yapmışlar. Yerden yerden kırmışlar.
Mute olmasaydı iyiydi.
10 seconds before insertion.
Diğeri de Mira mıdır? Mira'dır muhtemelen.
5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Köpek.
Hı.
Şuraya bir baş yok mu? Tamam, sen bakıyorsun değil mi oraya?
Bu arada az önce de.
Biri benim burada ya.
Shark drone going live.
Görkem camın hemen yanında. Fıstık.
Oğlum bu şey seri gidiyor lan. Kapkan traplerine dikkat edelim. Şurada iki tane var. Arda.
Alayım kanka bunları.
Hacım bu adam nasıl bu kadar iyi görüyor anlamıyorum ki ya.
E ya Discord'a katıl bir Ege de. At şey.
Taramayla saptanıyoruz.
Kankam vallahi bulamadım alet.
Ben kurmaya çalışsam.
Ben de şuradan girmekle sen mobil yap bir şeyler artık.
Op 4 last operator standing. Op 4 neutralized.
Tutamadım ya la.
Mission successful.
Of. Lan kaç dakikadır o adamı arıyorum ya. Ben sağa gidiyorum, o sola gidiyor. O sola gidiyor, ben sağa gidiyorum.
Bombanın içinde de adamı arkalamazsın be.
Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleykümselam mübarek, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de hoş geldim o zaman.
Sen de hoş geldin.
Oo, hadi bakayım.
Ben de kaçmak için hemen bahane.
Yok la, oynayacaksa ben çıkarım. Sıkıntı yok.
Ben oynayacağım mı sence?
Ya o saatlerdir bekliyor. Biri gelse de gitsem diye. Sırf ayıp olmasın diye duruyor.
Doğru.
Adam.
Muradımı da geri aldığım şeye bıraktım. Seviyeye bıraktım. Şimdi kazanırsam da üstüne kaymak olacak.
Sen gidince bir oynuyor Akın.
Değil mi? Biliyorum abi. Biliyorum çünkü.
Bak şu an 6 kilim var mesela.
İki maçtır MVP.
Arada ben yok abi.
Göz göre göre burada bir politika var.
Bu bile bile lades kardeşim bu.
Your drone has found a bomb.
Neresi? Ganimet.
O zaman ben burada flores yaparım.
Murat senin mekana drone götürüyor.
Insertion in 10 seconds.
Discord'dan niye ban yedin sen? Ban yemedin kardeşim Discord'dan.
5 seconds before insertion.
Açık Discord'umuz var herkese. Bak benim canlı yayının açıklamasına bak. Orada yepyeni fresh Discord var.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ayrıca öbüründen de ban yemedin.
Kim o?
Ege. Ayrıca.
Lan niye ban yesin ki? Öyle insanlar mıyız?
Şey yapmaz mı oğlum? Niye ban yiyeceğim? Tanışma hikayemiz bile bu kadar efsaneyken.
Ya sen onu bir geçeceksin aslanım. Pembe kutuyu kırmış, beni vuracakmış şey koyarken, Claymore koyarken. Hele.
Lamor.
Hele anam, kele anam, kele bacım.
Davet geçersiz diyormuş Ufuk. İlgilenmemiz lazım şu işte.
Şu elden sonra baksam.
Abi efendim. Benim altımda mı bu adam, üstümde mi?
Şaka yaptım.
Arda. Hemen heykelin orada geliyor sana.
Ha canım.
C4 geldi.
Arkalandım ya. Aha. Hadi ah be. Ölmedi. Şimdi dur bakalım. Ben şu Discord davetine bir hemen bakayım.
Kırıcının sende de var ya. Murat orada.
Şurada.
İnsanlar davet dedim.
Lan önümdeymiş lan.
Kopyaladım.
Kuruyorum, beni koruyun.
Op 4 last stop standing.
Beni korursunuz diye düşünüyorum. I am planting.
Ben şu tarafa bakıyorum.
Defuser is online and active.
Ege DC'den yeni davet attım sana.
Taramayla saptandık. Aa, oradan geldi.
Neresi?
Site.
Ha.
Japan.
Op 4 eliminated.
Koyayım.
Wow. Adam şampiyon olmuş oğlum. 1514. şampiyon.
Üf. Maşallah.
Fena ha.
Fel fena.
Tebrikler. Gururumuz Ege Eymen Civan. Hem elektronik ortamda hem gerçek hayatta sporcu.
Need to use your drone to locate a bomb.
İndiler gökten.
Your drone has found a bomb.
Oyun odası. Buraya o zaman tekrardan Twitch'e döneriz.
Mozbilo şampiyonun olduğu Ege'nin attığı görseli al da şampiyon kısmını kes.
10 seconds.
Bir tane şöyle thumbnail yap bize.
5 seconds before insertion.
Nereye attın?
Discord genel chat'e.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Neyse. Enes yapma. Biteriz. Buradan yer miyim? Hadi be bir one tap be. Şöyle pıt yapayım gitsin. Bıraktım artık burayı. Yeniler ben alttan giriyorum mutfaktan.
Yusuf Ufuk burası değil mekan kardeşim.
Tamam.
Ufuk.
Şurada adam var ama.
Nerede?
Şurada az önce bombayı kurduğun yerde. Haberin olsun o zaman.
Burada.
Ölmedi ya.
Aldınız mı o adamı? Kapkan trapleri var mı?
Bence var.
Arka bu yanlı yok. Gel.
Kapkan yok ki.
Ne bileyim, olur bir şey olur.
Kapkan yok.
Ananı sikeyim ya.
Ay ben de yaptım onu.
Şurada. Tam sağda.
Starting shock drone.
Op 4 last stop standing.
İçeri odada bir kişi kaldı.
Temiz. Difüzör kimde? Ufuk gir kur. Biz bakıyoruz kanka.
Geldi geldi şeye geldi. Arda'ya geldi.
Plant.
You're exposed.
Helal.
Op 4 neutralized.
Kurayım mı?
Mission successful.
Bu kadar ya. İşte bu kadar.
Murat'ı böyle şahlandırır bırakırım. MVP de olurum misler gibi.
Kanka bir çay koyayım o zaman.